Kolları düz bu şekilde. Kafanı geriye at. Evet, geriye doğru yaslan. Evet, ayaklarını uzat. Birbirinin üstüne bindir. Ayaklarını açmıyorsun giderken, tamam mı? Kollarını gergin bir şekilde burada tutuyorsun. Evet, bu şekilde. Evet, gidiyoruz yavaştan. Ayaklarını uzat öyle. Geriye yaslan. Geriye yaslan. Kafanı geriye at. Evet, ayaklarını öne.
Bekle biraz, ben geleceğim.
Bekle. Evet, şimdi buralardan tutuyorsun. Tamam. Tamam, geriye doğru otur. Otur, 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 otur.
Bırakmıyorsun. Şimdi yavaşça otur bakalım. Otur şimdi yavaşça. Sal kendini.
Bugün burada öncelikle Zip Coaster'a bindim. Böyle çok güzeldi. Şimdi biraz daha aşağılara inip oradaki oyuncaklara binmeyi düşünüyorum. Bir daha tekrardan gelmeyi düşünüyorum. Çünkü yaz tatili de var. Şu anda yaz tatili de uzun. 3 aylık bir süreç. Ondan dolayı gelmeyi düşünüyorum tekrar buraya.
Bu oyuncağa bindim. Bu oyuncağa binmeden önce gayet heyecanlıydım. Ama bindikten sonra ne kadar eğlenceli olduğunu gördüm ve yaz tatilinde bu fırsatı kaçırmayarak daha da buraya geleceğim ve daha da bineceğim.
Ben bir daha buna binmem.
Aynı maçta bile çektim.
Var da babamın
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Merhaba. Nasıl gidiyor? Sevdiniz mi macera parkımızı?
Evet hocam.
En çok neyi sevdiniz? Daha yeni mi geldiniz? Ha?
Zıp zıpı hocam, zıp zıpı.
Zıp zıpı. Tamam, sen bunu.
Ben bir de geldim buraya.
Birden beri buradasın. Oo. Peki hangisini sevdin en çok?
Zıp zıpı sevdim.
Zıp zıp.
Hocam biz 4 kişiydik, 2 kişi Oğlum biz üçümüz aynı geziyoruz. Biz buraya geldik.
Tamam. İyi.
Biz üçümüz geziyoruz, üçümüz.
Arkadaşsınız, kankalar. Evet, hadi bakalım, ne güzel. Hiç ayrılmayın.
Abin ona binecek.
Ha, güzelmiş burası.
Gel gel de yukarı gidelim.
Evet.
Abla siz başka mısınız?
Evet.
Evet başkanım.
Evet, buna binecek misiniz? Hoş buldum. Bakalım nasıl bir şey bu? Yukarı.
Çekiyor.
Sonra?
Böyle geliyor galiba, böyle gidiyor. Çok iyi. Oo, bırakmam. Bırak bırak.
Ben buraya yeğenimi getireyim. Allah'ım, alkışlıyorlar beni. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız?
İyi. Eğleniyor musunuz?
Evet.
En çok neyi sevdiniz?
Trambolin.
Aa, bu çok güzel değil mi? Uzun. Bu çok sevilmiş belli.
Adrenalin salıncağına ben de bineceğim.
Ona mı? Hadi bakalım. Büyük tebrik ettim seni. <laughs> Merhaba. Merhaba. Ne haber? Merhaba. Nasıl, okullar tatil oldu? Bugün eğleniyor musunuz? Evet. Güzel bir gün mü? İyi bakalım.
Efendim? Birazdan bineceğiniz tekrar.
Çocuklar bana bakıyorsunuz.
Herkes abiye baksın.
Bana bakıyorsunuz, gülümsüyorsunuz. Bakın bakalım. Evet, herkes çok güzel. Teşekkür ederim başkanım. 1, 2, 3. Bir de el sallayalım.
Binecek misin? Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Korkudan 3 kilo verdin. Şimdi kaç kilo vereceksin?
İsmim Ege Şimşek. Bütün yerlerde oynadım. Sadece şu şey, yani yukarı çıkan şeylerde oynamadım. Diğer her şeylerde oynadım yani. Başka buraya futbol için gelmiştim. Ya buraya da geldim. Yani burası çok güzel bir şey. Yani her taraf çok güzel. Oyuncaklar, en çok sevdiğim oyuncak zıp zıptı. Şimdi sıradayız zaten. Sıra bize gelecek şimdi. Yani bu kadar yani söyleyebileceğim.
Buradaki bütün oyuncaklara bindim. Şuna bineceğim şimdi ama o oyuncak hariç bütün hepsine bindim. Sözümü arkadaşım Mehmet'e bırakıyorum. Ben Mehmet Attıran. Hepsine bindim. Şu salıncak boyum yetmedi. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Burayı çok beğendim. Yani tek şuna binemedim. Ona da çok üzüldüm. Şimdi de buna bineceğim. Bence burası çok güzel.
Biz zaten basket şeyine geliyoruz hep devamlı kurslarımıza geliyoruz. Oğlanla beraber. Buraya da getirdim. Çok hoşumuza gitti. Devamı da gelecek. Çok hoşuma gitti. Belediye çok güzel şeyler yaptı. Ben önceden de zaten pilatese şeye de geliyordum. Sporlara geliyordum. Çok iyi. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederiz çocuklar için böyle şeyler yaptıkları için. Devamını dileriz.